Giresun, Tirebolu, Boğalıcı Köyü doğumluyum. Yani durumumuz pek iyi değildi yani. Para, yani ortaydık böyle. Babamız İstanbul'da olduğu halde sürümüz yoktu. Yani üç dört tane ineğimiz vardı. Ben onları güdüyordum işte. Köyümüzde okul yoktu. elli dört senesinde Beykoz e, Ahmet Mithat İlkokulu'na kaydoldum. Bir yıl orada okudum. Ahmet Mithat Efendi İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra köyümüze gittik. bin dokuz yüz elli, elli beş elli altı senesinde köyümüzde bir kahvehane vardı. O kahvehaneyi köylümüz tuttu. Çocuk başı on lira olmak şartıyla okul olarak orayı bize tahsis ettiler. Köyümüzün muhtarı vardı. Allah rahmet eylesin. Hanımımın dayısı. Askerde sakat olmuş, kolu geçmiş ama diyaretli bir muhtarımızdı. Ondan sonra milli eğitime gitti. Bir tane bize hoca, öğretmen tahsis etti. Ve ilkokulu orada bitirdik. O zaman tanışmak yoktu. Biz bunu babam rahmetli bahçeden geliyormuş. Uzakta bir bahçemiz vardı. Bunlarla da biz akraba olurduk. Orada bu fide dikiyormuş galiba. E, orada görmüş bunu. Annemler falan da Heves etmişler. Tabii o zaman da aile ne diyorsa o oluyordu. Sizi işte buradaki gibi dolaşmak molaşmak yoktu. İmeciye giderdik. İmeciyi bilirsiniz köylerde. O zaman da köyümüzde çok e, mısır ekiliyordu. Şimdi hep o mısır tarlaları hep ne oldu? Fındık bahçesi oldu. Emeklilik çıktıktan sonra. Herkes ancak bir balık unlamak veyahut bir ekmek yapmak. Bilirsiniz bizim orada yoğurtla mısır ekmeği çok yenir. Onu yapmak için hafif şey dikiyorlar. Biz o imecilere falan giderken böyle nişanlandık, sözlendik. Hanım bizden kaçıyordu, ağzını, burnunu sarıyordu ta buraya kadar böyle. Görüşmek yok.
Duyduk değil, bize baban verecek mi verdi. Sana laf yok. Bize sormazlardı ki sen bunu alayım mı istiyor mu diye, öyle sorma yoktu. Öyle kabul ediyordun işte. Başlık parası vardı. bin altı yüz lira başlık parası vardı. En büyük <laughs> para benim başlığımdı o zamanlarda. İşte bizde öyle şey yoktu yani, görücü usulü, bir de akrabayız tanı, tanıdığımız. Büyüklerimiz ne derse bize laf düşmüyordu yani, onlar ne derse biz he diyorduk. Kayınvalidem İstanbul'da oturuyordu. Biz köyde oturduk. Bizim yanımızda sade fındıktan fındığa geliyordu. Fındık toplayıp bizi bırakıyordu köyde. Gene beyinin yana geliyordu buraya. Kayınpederim kaptanıydı bu Boğaziçi gemilerinde. Kaptanlık yapıyordu. Onlar burada oturuyorlardı. Neyse bu askere gitti. Ta askerini yapmamıştı ya. Askere gidene kadar biz köyde kaldık. Bu askere gittikten sonra ben yalnız kalamadığım için beni de getirdiler buraya.
Gönüllü olarak jandarma yazılmak istedim. Göreli'ye gittim. Beni biraz da boyun basımda iyiydi. İçeriye girdim. Oradan ayağa kalktı birisi. Bu çocuğu alan dedi. E, heyete dedi kahve ısmarlayacak. Jandarma kalktı oradan. Ben de demek ki kalpele karşı derler ya. Ben ısmarlarım, ben alacağım dedi bu çocuğu. Aldı beni. Yazdılar jandarma. Ondan sonra kağıdımız çıktı. İstanbul yüz yirmi beşinci Jandarma Alayı'na geldim. Ayazağa'ya. Orada dört ay eğitimimizi gördük. Kuramızı çektik. İzmit'e gittik. Merkeze. Merkezden de Karamürsel'e gittim. on dokuz ay Karamürsel'de kaldım. altı yedi ay cezaevini tuttum, altı ay. Ondan sonra santrala geçtim. Orası bolluk bir yerdi. Çok iyiydi. Oradan da askerimiz bitti.
Bu askerden geldikten sonra da köye gidin dedi. Bu bir daha gitmek istemedi köye. Ben burada işe gireceğim dedi. Öyle işe, işe girdi burada. Buralarda kaldı.
Geldik buraya. Teyzemin, şey, halamın oğlu bana bir iş buldu. Beyoğlu'nda şirkette. O işte banka işlerini yapıyordum bu şirketin. Ondan sonra temizlik işlerini yaptım biraz. Babam dedi ki sen dedi şoför ol dedi. O arada biz Etiler'de o zaman da binalar falan yoktu. Orada kurs yeri vardı. Oraya gittim geldim, ben şoför oldum. Ondan sonra araba aldık. Arabayla beraber bin dokuz yüz yetmiş, altmış dokuzdan yetmiş dokuza kadar taksicilik, dolmuşçuluk yaptım. elli dört Dodge arabam vardı. Çek yetmiş dokuz senesine kadar öyle bir şey oldu ki o zaman da mazot yok. Çünkü arabalarımız hep benzinliydi. yetmiş dört seneleri bilirsiniz, belki hatırlanan olur, olur. Gidiyorsun, kuyruğa giriyoruz. Tam sıra bize gelecek. Pompada benzin bitiyor. Artık burama geldi. Parça bulamıyorsun. Parça yok. Mazot yok. Artık arabamı sattım. Bir sene falan boşta kaldım. Ondan sonra Beykoz'da Meltem Tersanesi vardı. Orada hal, halamın damadı çalışıyordu. Geldi abi burada ter- girdim tersaneye. Dört sene orada çalıştım. İnşa, inşaatçı olarak gemi inşa edip. Almanlara iki tane gemi yaptık. Bir tane, üç tane yaptık. Birisi nedir o? Nehir gemisiydi. Öbürleri de tankerdi. Neyse, Boğazlarda tersaneleri kaldırdılar. Tabii biz de oradan çıkmak mecburiyetinde kaldık.
Amcamızın evinde duruyorduk o zaman. Birer odada. Ondan sonra biz orada oturduğumuz sene yan tarafa da kendimize başladık. Bir gece kondu. Kayınpederin evi. İki odada oraya yaptık hemen. O zaman gece yapılıyordu evler. Öyle şey, ev yapamıyorsun gece kondu. Neden? Kaçak yapılıyordu. Gece gece konu komşu hep şey yapıyordu, yardım ediyordu. Yapılıyordu. İki odayı yaptık, biz oraya girdik. Tabii iki odada olmadı. Birkaç sene kiralarda gezdik. Ondan sonra dediler bu böyle olmaz. Oradan döndük. Bu eve başladık işte. Hadi dedi burada otur, buraya bir gece kondu yapalım. Öyle öyle. Ta aşağı yolda arkamızda buraya çakıl taşıdık. Su yok. Gece su dolduruyorduk. Gece şey geliyordu. Varillere gece dolduruyordum. Korkuyordum. Burada dağydı buralar hep. Kendi başıma dolduramazdım. Bunlar işe gidecek. Bunu da kaldıramazdım. <laughs> Öyle öyle zorluklarla işte iki odada buraya yaptık.
Bez nerede? Bezi şey, Amerikan bezinden dikiyorduk, yıkıyorduk. Çalı çırpı topluyorduk dağlardan, kapıya ateş yakıyorduk. Teneken işte kaynata kaynata. Nerede bez nerede buluyor? Öyle öyle büyüttük onları. Yani çoğu arkadaşlar hep kara lastikle çocuğunu okula gönderdi. Biz o kadar şey etmedik, giydirmedik Allah'a şükür ama. Yani öyle işte gıta gıta.
Beykoz'a o zamanlarda geldiğimizde ana caddede Beykoz'da ışık vardı. Başka şey elektrik gaz lambalarıyla yapıyordu. Dışarıda odun yakıp çamaşırlarımızı onunla yıkıyordu rahmetli analarımız. Böyle bir şey yoktu. Bu oturduğumuz yerler dağdı. Buralara gelemezdik. Şöyle gelirdik, kuzu kulak toplardık buralarda ufakken. Şeyde, buralarda. Komşunun e, ev sahibinin inekleri vardı. Onlara bakardık. E, ondan sonra dediğim gibi işte yoktu Beykoz'da böyle bir şey. Sonra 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 buralar hep işte gecekondu doldu. Komşular birbiri yardımıyla bir gecede bir ev yapıyorlardı. Ama o zaman yardımlaşma çoktu. Falancı bir ev yapacakmış, hemen oraya koşulurdu. Yani gece gündüz, gece sabaha kadar yapılırdı. Suyumuz falan yoktu. Ta buradan beş yüz metre aşağıdan kofalarla su taşırdık.
Kuyulardan çekip
Mesela şu evi ben yapmam için buraya altı metre ara, şey, kum çıkmazdı. Ama iki üç metre çıkıyordu. iki metre. Şimdi altı metreyle aynı para alıyor. dört metre de aynı para alıyor. Biz aşağı yola düştük. Hanımla beraber onu taşırdık. Hiç unutmuyorum, bir akşam dediler, bir akşam su doldurul aşağıdan geliyorum geliyorum. Geldim geldim iki kofa kaldı. Bidonu dolmaya. Karşıdan karaya da tahta koymuştum böyle. O bidonları doldurdum, yedi sekiz tane bidonu. Son bidonda kırıldı şey, tahta kırıldı. Ben kaburgamı acıttım. Duydum ki ya demişler bu Halil bu parayı nerede buldu ev yaptırıyor dedim. Oradan nazar oldum dedim. Bu da başıma geldi. Evin arkasına düştüm.
Tabii Beykoz'a kadar yürüyerek gidiyorduk. Araba ne geziyor? Yürüyerek götüreceğim oraya kadar. Oradan gemiye bineceğiz. Eminönü'nden ineceğiz. E, Mercan yokuştan yukarı çıkacağım. Tabii tepedeydi şey. Tüccar oraya verecek. Oradan tekrar alıp gelecek. Yani bir günümüz geçerdi öyle iş götürüp.
O yağ kuyruğu, tüp kuyruğu ne zaman başladı? bin dokuz yüz yetmiş iki doksan arasında başladı. Hiç unutmuyorum, büyük oğlumu tüpe gönderdim buradan. Yalıköy'e, Beykoz'a küçük tüp alacak. Akşam beşte gitti. dört, dört veya beşti gittiğinde. Sabah saat sekizde veya sekiz veya dokuzda geldi. Bir tüp için.
Şey yazlık sinemalar vardı şu çayırın buralarında. Beykoz'da vardı. Birkaç sefer gitmişimdir. Çok da gidemedik. Anca işimize yetemiyorduk ki ancaydı yani. Öyle gezme tozma şeyimiz pek olmadı yani. Bizim bu mahalle olarak komşuluğumuz çok güzel. Yani yabancı da olsa komşuluk yapıyor yani. Başka yerlerde öyle komşuluk olmuyor. Bizim mahallemizde oluyor, topluluğumuzda hiç. Yani şeyde hep bizim mahalleye kıskanır bazı kardeşlerim var burada burada. Biz öyle komşuluk yapamıyoruz. Yani bizim bu Beykoz'da yapılıyor bayağı. Çoğu çünkü yerleşim hep öyle çok kiracı yok biliyor musun? Hep kendi evleri olduğu için, hep çoluk çocuk şey olduğu için hiç bozulmadı komşuluğumuz. Büyükler hep çoğu öldü. Gençler hep birbirine gidip geliyor. Etrafta çoluk çocuk, torun, dünür, herkes kendi içine döndü, tamam mı? Çok yabancılarla çok gidilip gelinmiyor. Gene birbirinin içinde yani. Kalabalaştı. Herkes birbirine gidip geliyor yani. Çok yabancılarla gidip gelinmiyor. Ama daha önceden bütün komşularla biz mesela iftarlara giderdik şeyde. Onlar ta kalktı artık, onlar yok. Onlar için de herkes gene, onlar da çevreleri genişleyince birbirine döndüler yani.
Eskilerden bir kere birlik beraberliği özlüyorum. O zaman da köyümüzde de olsun her yerde daha çok birlik beraberlik vardı. Köylerimizde de şimdi pek birlik beraberlik yok. Rahmetli anam ev yaptırırdık, yukarıdan aşağı başlardı. Hadi bana bir sefer kum alalım. Dere ta aşağıda. Bir buçuk kilometre. Herkes gidip gelirdi. Çoluk çocuğu gönderip alırdı. Bir ev yapacaksın mesela. Ev yapacaksın. Ağaç taş lazım. Taşını kırardı ustalar. Köylü imece usulü taşırdı. Ağacını taşırdı, taşını taşırdı. Her şeyi taşırdı. Ama şimdi köye gidiyorum. Diyorum her şey paraya binmiş. Daha o eski şey yok.
Şey yok. Daha o bağlılık yok. Her şey para olmuş.
Ya geçmiş çok özlediğim bir şey yok. Allah'a şükrediyoruz biz. Bugünümüze şükür diyoruz. Yani çok çile çektik de onun için geçmişte öyle pek bir şey özlediğim yok yani. <laughs>